Duyuyor musun? Duyuyor musun?
Bırakayım ne bıraksa ne Bana bir pasta
Anamına babam bakmıyor bana
Çek bir de bir şarkı türkü bu.
Öyle yapacağım.
Müjdat dayı da çek. Beni çekme ama.
Seni de çekerim. Müjdat dayını çektim mi seni niye çekmeyeyim?
Müjdat patronu çek. Çok güzel verdi.
Patronu da çek.
Arkadaşlar bakın videonuzu çekeyim.
Çek çek.
Hadi zeytin de çeksin gitti ara.
Serkan abi bay bay yap. Abi. Abi.
Abi.
Bay bay.
Dur. Dur.
Çektim.
Çektin mi?
Çektim.
Çek çek.
Hadi portakal rengi kazağımına bol çok dedim o.
Çek.
Onu direkt yaşarım ya.
Çektim.